من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Allahu Ekber. Sadakallahu lazim. <clears throat> Kevser suresinin okunuşu. Hamdolsun Allah'a, Rabbimize, salat ve selam olsun Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim affeylesin bizleri, ilmimizi artırsın, körü körüne iş yapmaktan bizi muhafaza eylesin. İbadet de aynı, rastgelelikten, tesadüften korusun.
Amin.
Bilinçli, bilgili her ne yaparsak bilerek, donanımlı olarak yapmamızı nasip eylesin.
Amin.
Bu bağlamda namaz surelerinde okumasını bilerek namaz kılmayı ihsan eylesin. İnna atayna demeyin dedim ya ben size. İnna atayna,
Tamam.
İnna a'tayna. Artık
Ayını biliyoruz yani.
yani bu telaffuzu yakaladınız ve özellikle aklınızdan çıkmayacağını düşünüyorum. Çünkü iki tane harfin yutulması gibi bir telaffuz ortaya çıkıyor. İnna atayna.
Evet.
Kastınız o değil tabii ki de. Yani hata olsa hataların düzeltilmesi lazım. Buna göz göre göze, hocaların kulakları duya duya bu hatalara biz göz yumamayız, öğretmemiz, anlatmamız lazım. Öyleyse biz de diyoruz ki inna atayna demeyin, inna ateyna demeyin, teyna. Bak bu da çıktı teyna. Ta, t, inna a'tayna.
El Kevser demeyin, peltek S var orada. Kevser. Dil ısırmayı öğrendiniz. Ama kanamasın, kanatılmasın. Dil, hafif dilin ısırılması, sonra sesin dışarıya bırakılması. Kevser. Ser. Üflüyorsunuz ama üflemeyi ne yapıyorsunuz? Önce dili dişlerin arasına ararak yapıyorsunuz. Kevser. Ser. Ra'yı da kalın okuyoruz ha. Onu da ihmal edin. Kevser değil. Kevser.
Kevser.
R. Ra. Çünkü Ra'nın okunuş kurallarında Ra harfi eğer sakin olursa kendinden önceki harf ötre ve üstün olduğunda kalınlaşır.
Kalın.
Meryem değil, Meryem olur. Meryem. Türkçe'de Meryem tabii. Biz Türkçeleştirmişiz. Bereket değil, beraket.
Ferakat.
Meryem, Kevser değil, Kevser. Kevser.
O güzel.
Yani bu kaçıncı tekrar oluyor? Anladınız herhalde. Evet Allah. İnşallah. İkinci ayete geçiyorum. Feselli.
Fesalli.
Bazı telaffuzlarda böyle kulağıma gelir gibi oluyor. Feselli.
Fesalli.
Sat, sat yani.
Salli. Fesalli.
Fesalli. Bu hatayı yapan çok azdır, nadirdir ama yani feselli şeklinde değil, fesalli, sat kalın.
Salli.
Fesalli, sat harfi. Fesalli. Fesalli.
2.
Bir de ıslık var bak. Fes, fes. Sat harfinde bu sıfat vardır yani. <clears throat> Fesalli, fesalli. Feselli değil, fesalli, fesalli. Ve de değil, fe. Fesalli. Fesalli. Aa, bak ne yapıyor bak. Bak ne yapıyor. Fesalli Rabbike diyor bak. Fesalli Rabbike değil. Ya kardeşim bak. L'nin birisini yutma ya. Fesalli Rabbike değil. Fesalli li Rabbike. Li Rabbike. İkinci bir lem harfi var orada. Fesalliden sonra bir daha lem geldi. Onun zor mu geliyor yani söylemesi? Öyle mi öğrendin? Öğrendiyse, öyle öğrendiysen, öyle duyduysan düzelt bunu ya. Fesalli Rabbike değil. Fesalli li Rabbike. Fesalli li Rabbike.
Lili değil, lili li, lili li değil. Lili değil. Li, li rabbike.
Salli.
Fesalli li rabbike.
Evet, yani iki.
Li rabbike ayrı, fesalli ayrı. Ama lili yaparsak bitişik gibi oluyor. Yani ikinci lamda sesin hafif bir vurgu yapılması, yükseltilmesi bunu ayırt ettirmiş oluyor. Fesalli li rabbike. Fesalli li rabbike değil. Yani o şekilde de duraklamak doğru değil.
Yani akıcı oluyor.
Durak yok. Nefes alma gibi durak yok. Fesalli li rabbike venhar. Li rabbike. Li rabbike. Fesalli li rabbike. Fesalli rabbike değil değil mi? Ha, öyle mi dedin? Hayır hayır. Fesalli rabbike. Fesalli li rabbike. Fesalli rabbike değil. Fesalli li rabbike.
Rabbike.
İkinci lamı unutma. Rabbike ven. Bak geldi kulağıma, hemen çağrışım yaptı.
Ben.
Ve nehar değil. Ve nehar değil. Ve nehar olmaz.
Evet.
Ve ne? Ve ne? Ven. Venhar.
Ben.
Nunun üzerine cezimi unutmayalım.
Cezim var.
Sakin.
Evet.
Venhar. Ses verme nuna. Hareke verme. Ve nehar değil. Venhar.
Ben har.
Venher de değil. Venhar. Har. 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 Boğaz, boğaz. Boğazdan kesiyoruz ya. Kesmek var ya.
Evet. Evet.
Boğazlamak var ya. Har. Har. Venhar. Kurban kes diyoruz ya. Kesmek.
Evet.
Boğazlamak. Venhar. Venher deyince ya boğazlanmaz ki, çok hafif kalıyor.
İnce, ince.
Sesinle o boğazlamayı belli et. Venhar. Boğazlamayı sesinle belli et yani. Venhar. Venher dersen yani o cılız kalıyor yani.
Doğru.
Telaffuzu bile uymuyor. Venhar.
Evet.
Har. Har. Veneher değil. Venhar. Venhar. Söyle bakayım. Venhar. Evet. Aferin. Güzel bir telaffuz. Sen de doğru okudun. Bir de söyle bakayım. Tamam, doğru söylüyorsun. Doğru okuyorsun. Venhar. Ama biraz önce ne dedin? Veneher diyordun. Ha, ben anlattım ki, okudum ki sen hemen kaptın, öğrendin. Aferin. Bana da sevap geldi, sana da kazan kazan. Ne mutlu. Öğrenmeyi, dinlemeyi, öğretmeyi bilmek lazım. Öğreten öğretmeyi, anlatmayı beceremezse, dinleyen, öğrenmek isteyen de öğrenemez. Biz bugüne kadar öğretmeyi, anlatmayı beceremedik.
Ama artık anlata anlata anlatmayı öğrendik. İyi dinleyin inşallah. Fesalli rabbike ve neher değil. Fesalli li rabbike venhar. Fesalli li rabbike venhar. Ve neher değil. Venhar. Venhar. Bitirelim ya inşallah. Bak bugün erken başladık. Ezan Allahu Ekber bitireceğim. Yetişen yetişir, dinleyen dinler. Artık kanaldan dinleyicilerimize ağırlık verelim. Onu dikkate alarak anlatıyoruz. Cemaat yoğunluğu fazla oluşmuyor. Erken başlayacağız. Ya bu konuları bir an önce bitirelim. Ölüm var, kalım var yani.
İnşallah. İnşallah hocam.
Yani inşallah bir eser oluşsun böyle de. Yani karşımızdaki bunları kayıt altına alan adam Necdet kardeşimiz de dört köşe oluyor bunları konuşurken. Hemen diyor çok heyecanlı ya. Bunlar keşke her gün diyor olsa, anlatsa hoca efendim bitirsek çabuk falan. Tamam mı? Tamam geçiyoruz. 3. ayete geçiyoruz.
Tamam hocam.
İnne
Şa.
bak bunda da hışırtı var bak. Şında da var sat. Yılan sesi, yılan. S, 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 Ş. İnne şe, şe. Şa deme. İnne şani değil. Şanı büyük Osman Paşa derken şan kalın yapıyoruz biz orada da.
Evet.
Ama şın ince harfi şe.
Evet. Şa.
Şanı büyük değil. Şani. Şe ince. İnne şani değil. İnne şani.
Neşani.
İnne şani. İnne şani. Şani. İnne şani. Sen söyle bakalım. Şanike mi? Yok la şanike değil ya. Sen? Şani eke. Ha eke. Şanike değil. İnne şanike değil. İnne şani eke. Eke eke. Şani eke. Niye yutuyorsun oradaki efendim hemze elifi, elifi yutuyor. Şani eke, şanike deyip geçiyorsun. Ya bu Kevser suresi ne kadar zormuş ya. Vay Allah. Ay Allah. Ben böyle bilmiyorum, bu kadar bilmiyordum ya. Bu hataları yapıyorsunuz ama.
Evet. Evet.
İnne şanike değil, şani eke. Şani eke, eke. Ekmek var ya, ek. Yere tohumu ek. Ek. Eke.
İke değil, şanike değil. Şani eke.
Şani eke.
İnne şani eke, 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 inne şani eke. Ha böyle tekrar etsek daha iyi olacak galiba. Öyle değil mi? Tamam.
Doğru.
Yerleşir kafaya, göze, efendim ağıza, dimağa yerleşir.
Evet.
İnne şani eke, inne şani eke. Ne oluyor ya bu hoca takıldı kaldı. Devam edeceğiz. Yerleşsin size diye böyle gözünüz kulağınız duysun diye tekrar ediyorum. İnne şani eke. Yanlışı neydi? Şanike.
Şanike.
Şanike veya şani. Şi'yi kalın yapıyor, şa'yı kalın yapıyor. Bir de elifi yutuyor. Şanike değil.
Evet, şanike.
İnne şani eke, inne şani eke, inne şani eke.
İnne şani eke, inne şani eke.
Hüvel. Hüvel. Hüvel.
Hep.
Tamam böyle tabii ben söylersem ayrı ayrı öyle yapılır. Ama çoğu zaman okurken sizler ne hüvelep diyorsun, hüvelep.
Evet, birleştir.
Oradaki lam elifin üzerindeki, lam elif değil mi? Lam elifin üzerindeki sakin cezmi kaldırıyorsun. Hüvelep. Hüvelepter. Hüvelepter. Yanlış.
Hızlı yani.
Hüvelepter değil. Hüvel ebtar. Hüvel ebtar. Yine ra.
Evet.
Ra üzerine kurulmuş bir sure bu.
Evet. Evet.
Yani hani şiir yazarsınız da sonunda hep sonları mir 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 gider.
Aynen.
Yani kafiye düzeni diyoruz ya. Bu surede de Kevser suresinde de ra kafiye düzeni nedir? Ra harfi.
Evet.
Kevser, venhar, ebtar. Allah Allah.
Tamam, kafiye.
Evet. Onun için burada Ra'nın okunuşuna, bu sürede Ra'nın okunuşuna dikkat edin. Bak, sonları hep Ra. Bizim Türkçeleştirdiğimiz zaman bu Ra'ları siz hep ince yapıyorsunuz. İnce değil, kalın.
Kalın.
Kevser, venhar, ebtar.
Dar.
Kevser, venhar, ebtar.
Efsar. Dar.
Ebtar. Yani biz hocalarda bile bu kaçıyor bazen. Bu hareketsiz harfe hareke verme, cezimli harfe hareke verme gibi bir telaffuz bu hocalarda dahi bizde dahi kaçıyor bazen. Onun için hüveleptar değil, hüvel ebtar.
Dar.
Hüvel eb.
Dar.
Hüvel ebtar. Hoş geldiniz.
Ben Merinos'ta kalacağınızı zannettim de. Yoksa miraba geçerdiniz yani. Ay maşallah. Hüvel ebter değil arkadaşlar. İyi dinleyin bak. Hüvel ebter değil ya. Ebter değil. Ra kalın.
Evet.
Lam elifede cezim ve hareke verme. Hüvel ebtar.
Ebtar.
Yeter. Kaçıncı defa tekrarlıyorum bakın ya. İyi dinle. Hüvel ebtar.
Ebtar.
Hüvel ebtar. Hızlı da okuyabilirim. Sen söyle bakayım. Hüvel ebtar değil. Yanlış. Yanlış söylüyorsun. Hüvel ebter değil. Hüvel ebtar. Hüvel ebtar. Evet. Ra, kafiye düzeni. Kevser suresinde kafiye düzeni nedir? Ra'dır. Ra'ları ince okumayalım. Kevser değil, Kevser. Venher değil, venhar. Ebter değil, ebtar.
Evet.
Şu hareketsiz harflere de hareke vermeyelim. Hüvelep değil, hüvelep değil, hüvel ebtar.
Doğru.
Kafa sallıyorsunuz ama icraata gelince oku desen yine yanlışları yapıyorsunuz. Fesalli rabbike değil, fesalli li rabbike.
Fesalli li rabbike.
İkinci la yutma. Lemi yutuyorsun orada. Fesalli rabbike olmaz. Fesalli li rabbike venhar.
Li rabbike.
Venher değil, venhar. Venehar değil, vene, vene değil, venhar.
Venhar.
Evet. İnna a'tayna, inna atayna mı? Hayır, inna atayna olur mu? İnna a'tayna. İnna a'tayna kel kevser fesalli li rabbike venhar inne şani değil.
Salli li rabbike venhar. İnne şani şe.
Şa değil. Şanike değil, şanike.
Şe.
İnne şaniyeke.
Şan.
Kestirmeden gidiyor. Şanike, şanike kestirmeden gidiyor. Eyvallah. Olmaz. İnne şanieke huvel ebtar. Bak bir daha tekrar etmeyeceğim. Geçiyorum bu dersi bak. Tekrar okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnna a'tayna kel kevser fesalli li rabbike venhar inne şanieke huvel ebtar.
Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebtar.
İskender abi öğrendin değil mi?
Biliyorum amca. Hocam.
Biliyor ya. Gerek yok hocam diyor. Biz biliyoruz diyor. Oku desem okuyabilir misin? Ha, sonra. Tamam okuruz inşallah. Bir arada özel kalınca okuturum ben sana. Rabbim evet körü körüne dedik ya baştan. Rastgele dedik ya baştan. Böyle ibadet olmaz. Bilinçli, bilgili. Her yaptığımız iş bilgi üzerine. Bilmeden değil. Bilerek yapacağız. Onun için biz dünyada bize huzur veren, ahirette kurtuluşumuza vesile olan namaz gibi bir ibadette okuduğumuz sureleri bir bilene soralım, bir bilenin önüne oturup okuyalım. Ve bunu yapmazsınız böyle erinirsiniz, üşenirsiniz diye Utanırsınız, çekinirsiniz diye bak buradan tekrar tekrar anlatıyorum ve Kevser suresini geçiyorum. Hayırlı olsun. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebtar. Sadakallahu azim. Bundan sonra manaya açıklamasını yapacağız inşallah. El Fatiha.